Evet. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kapatırsak sevinirim. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir maç derlemesiyle başlayalım.
Bugün için herkesin düşüncesi tabii ki, bazen biz de bu düşünceye kapılıyoruz. Yani Galatasaray maça nasıl başlayacak? Bir önceki derbi zaferi, derbi zaferinden sonra aynı konsantrasyonu, aynı oyunu sahaya yansıtabilecek mi? Oyuncularımıza inancımız, maç öncesi hazırlıklarımız, bunu yansıtabileceğiz. Bu konsantrasyon içerisinde olduğumuzu gösteren e, tabii ki işaretler alıyoruz. Onların tavırları, antrenman performansları. Bugün de ilk yarıda e, net bir şekilde bunu sahaya koyduk. Ne kadar rakibimizi önemsediğimizi, e, ligi, oyunu ne kadar önemsediğimizi ilk yarıda ortaya koyduk. Çok net bir skorla ilk yarıyı bitirdik. Bunun yanında çok fazla da pozisyonumuz vardı. Rakibimize de verdiğimiz iki tane, belki biri çok daha netti. İki tane pozisyon, e, gol atma şansı da verdik. Özellikle geçişleri çok iyi yapan bir takımdı tabii ki. Bu anlamda, e, defansif anlamda bu korkularımız vardı. Bunu da bir iki kere çok iyi şekilde yaptılar. İkinci yarıda biraz daha aslında daha rölantide geçti. E, defansif olarak yine yaptığımız hatalar oldu. Hücumdaki tercihlerimiz e, tam olarak istediğimiz gibi olmadı. Ama maçın sonunu dört sıfırlık net bir skorla bitirdik. Bugün bizim için önemli bir gün. Ligdeki önem e, aslında ne kadar önemsediğimizi ve maçı ne kadar istediğimizi, şampiyonluk yolunda ne kadar iddialı olduğumuzu ve özellikle iç sahada taraftarımızla birlikte neler yapabileceğimizi bir kez daha ortaya koyduk. Birçok oyuncumuzu değiştirdik. Oyuncularımıza süre verdik. Bir önceki maçtan değiştirdiğimiz oyuncular vardı. Kaliteli bir kadromuz var. Bütün oyuncularıma hep söylüyorum, çok güveniyorum. Maç maçta ve bundan sonraki haftalarda tabii ki bu değişiklikleri yapacağız. Ee, öncelikle tabii ki oyuncularıma bugünkü galibiyet için teşekkür ediyorum. sekiz maçlık bir seri yakaladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz.
Emrah Bey.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam e, burada çıktığınız ilk maç Giresun maçıydı. O maçtan önce taraftar sizi çağırdı, e, destekledi. E, bu Okan Buruk'un geçmişiyle alakalıydı. Bugünkü e, yetmişinci dakikadan sonra da ilk sizin isminizi taraftar tezahürat etti ve bu, burada yaptıklarınızla alakalı bu e, bir, bir noktada e, size teşekkürüydü. Neler hissettiniz o anda?
Evet.
Bir Galatasaray efsanesi olarak e, içinizden ne geçti?
Şimdi bir kere geldiğimden beri bana inanılmaz bir destek veriyorlar. Her zaman yanımda oldular. Kaybettiğimizde de bana destek verdiler. Ee, kazandığımız dönem tabii ki bu dönem yine bu desteği bana veriyorlar ama benim için en değerli olanı belki iyi başlamadığımız yerde ikinci hafta maçından sonra bir sonraki maçta yine tribünlere çağırmaları, bize verdikleri destek, bana, takıma verdikleri destek. Bu çok önemli, çok değerli. Ee, biz de buna layık olmaya çalışıyoruz aslında. Yani e, Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bazen laf olsun diye buna layık olmaya çalışıyoruz der insan ama gerçekten çok büyük bir sorumluluk taşıyorum üzerimde. Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına inanılmaz bir sorumluluk var üzerimde onlara karşı. Bunu sokakta da, dışarıda da, nereye gidersem gideyim çok net bir şekilde hissediyorum. Stada geldiğimizde tabii ki seyircili maçlarımızda bunu hissediyoruz. Geçen hafta özellikle onlar için çok önemli, çok hepimizin çok değerli olan bir galibiyete imza attık. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yere, yerine getirmeye çalışıyorum ekibimle birlikte. Ama yolumuz daha çok uzun. İlk yarıyı bitirdik şu anda. İkinci yarı başlıyor. Yine daha zor, daha çekişmeli, daha stresli maçlar başlayacak. E, amacımız bu çizgimizi devam ettirmek, yükselen formumuzu devam ettirmek. Milli takım arası bizi tabii ki biraz durdurmuştu ama tekrar oyuncularımın performansları yükseliyor, takımımızın performansı yükseliyor. Bu çizgiyi daha yukarılara doğru taşıyacağız. Galatasaray taraftarını e, mutlu etmek istiyoruz. Yani sadece stada gelen değil, dünyanın dört bir yanında e, Galatasaray'ı destekleyen inanılmaz bir e, taraftar kitlemiz var. Hepsine sorumluluğumuz var. Onları mutlu etmek istiyoruz.
Atabey, mikrofonu verebilirsek.
Ata Selçuk Haber Global hocam, öncelikle tebrik edelim. Ee, Üst üste iki galibiyet çok şaşalı oldu.
Teşekkür ederim.
İki maçta yedi gol attı takım. Ben bu ıı, maçta fizik kaliteye değinmenizi rica edeceğim. Çünkü ben, benim bu sezon Galatasaray'ın herhalde en tavanda fizik kalite olarak gördüğüm maçtı bu maç. Ee, özellikle e, mesela son maçlarda biliyorsunuz o İstanbulspor maçı çok konuşuldu. Hani Dünya Kupası dönüşü bütün takımlar mı böyle problem yaşıyor diye.
Evet.
Ama özellikle Dubois'un ve Torreira'nın da son maçlardan çok çok ekstra iyi oynadığını gördük. Galatasaray'ın tavanı bu mudur fizik kalitede, yoksa daha da üzerine koyacağını düşünüyor musunuz?
Hı hı. Aslında gelişeceğiz. Yani şu anda o e, fiziksel olarak da onu bulmak e, aralığındayız. Yani tam fiziksel formumuzu bulmak aralığındayız. Çok fazla maç oynadık. E, bu milli takım arasından sonra tabii ki toparlanmak, yani bu da bölük pörçük oldu. Yani işte Dünya Kupası'ndan gelenler, sakatlıktan çıkanlar, işte hastalanıp oynayamayanlar, hazırlık maçlarını çok az bir şekilde, yani bütün oyuncuları çok az bir şekilde kullanabildik. Şu anda aslında yeni yeni toparlıyorlar. Bu süreç içerisinde mesela bugün Rashica'yı baştan başlatmadık çünkü çok fazla maç oynadı. Onun fiziksel olarak yavaş yavaş aşağıya gittiğini gördük. Bir dinlenmeye ihtiyacı vardı. E, bu sarı kart cezaları bizim için aslında bazen tabii oynamamalarına üzülüyoruz ama bir yandan da fırsat oluyor. Mesela geçen hafta işte Sergio e, antrenman yaptı. İyi bir fiziksel anlamda ondan e, iyi bir antrenman çıkarttık. Bu hafta Mertens'ten bunu çıkarttık. Sacha Boey'dan bunu çıkarttık. Bir yandan da bireysel olarak böyle cezalı oldukları haftalarda e, onlara yüklenme şansımız oluyor. Çünkü bu e, yüklenme şansını yakalayamadık. Bundan sonra bir Giresun maçı sonrası, e, pardon Antalya maçı sonrası bir Bir haftalık aramız var. Onun dışında yine bir maç trafiğine gireceğiz. E, yirmi dört günde altı tane maçımız var. E, burada tabii ki oyuncularımızı e, bu e, fiziksel olarak hazır olmalarını, yani mental olarak iyi olmaları da bazen fiziksel olarak onları yukarı çekiyor. E, çok fazla çalışma şansımız yok ama dediğim gibi e, iyi bir antrenman temposuyla maç üst üste oynanan maçlarla her geçen gün gelişiyorlar.
Cenk Bey.
Cenk Aydınlık size hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tüm planlarınız şu ana kadar tıkır tıkır işliyor. Her şey gayet güzel gözüküyor. Takıma bir rehavet uyarısı yaptınız mı özellikle derbiden sonra? Bir de hala işte şu konuda eksiyiz dediğiniz bir noktanız var mı? Teşekkürler.
Şöyle tabii e, takımımıza aslında bu uyarıyı yaptık. E, ya bir yandan oyuncularıma çok güveniyorum çünkü e, bunu maçtan önce de söyledim. Bu stada çıktıkları anda bile bütün her şeyleri değişiyor. Bir yandan ciddi bir şekilde hafta içi hazırlanıyoruz. E, son antrenmanımız, maç günümüz, e, baktığımızda hepsinde o ciddiyeti, isteği görüyorum. Yani şu anda bizim e, hiçbir rakibi ciddiye almayacak e, lüksümüz yok. Bunu da oyuncularımız ve ben çok net bir şekilde biliyoruz. Çünkü bunun hep e, sonuçlarını görüyoruz. Yani ligde her takım görüyor. Yani durduğunuz anda her takıma karşı kaybedebilirsiniz. Ligde herkes herkesi yenebilir. Bu belki klişe bir laf oldu ama yani Türkiye Ligi böyle bir lig. Hiç kimseye fırsat vermemek gerekiyor. Biz kendi sahamızda oynadığımız Ankaragücü ve İstanbulspor maçına baktığımızda biraz durduğumuz anda rakiplerimizin net şanslar yakaladığını gördük. E bunlardan da ders çıkartıyoruz. E bundan sonraki haftalarda da bu ciddiyetimizi e, daha yukarılara çekmemiz gerekiyor. Ya bugün için baktığımda e, ilk yarı, özellikle ikinci yarıda geçişlerden pozisyon verdik rakibimize karşı. E, tabii ki bazen önde de çok fazla oyuncuyla gittik. E, Atağı sonlandıramadığımız yerde bir tane net ilk yarı bir pozisyon verdik. İkinci yarı net pozisyon verdik. Biraz da e, takım özellikle yani geriye çekilmeyi hiç istemiyoruz ama zaman zaman belki yorgunluk, belki maçın rahatlığı, bazen stresten zaman zaman kendi e, kalemize yaklaştığımız zaman da bize daha çok tehlike geliyor. Ne kadar önde oynarsak e, bu bizim için e, o kadar büyük avantaj. Yani bunu da ilk yarıda daha net bir şekilde gösterdik bugün.
Mehmet Bey.
Hocam tebrik ederim. Mehmet Ayan, Lig Radyo.
Teşekkür ederim.
Hocam e, Adana Demirspor'la Antalya'da oynanan hazırlık maçında maçın hemen başında Barış Alper Yılmaz'a küsme hep küsüyorsun demiştiniz. Ve biz orada basın mensubu olarak bunu duymuştuk. Sonrasında e, oynayamadığı bir İstanbulspor maçı sonrasında e, Sivas, Ankaragücü ve Fenerbahçe. Benim sorum belki bir hafta gecikmiş ama Barış Alper küsmedi mi, nasıl küstürmediniz?
Hı.
Barış tabii e, küsecek bir çocuk değil. Bir kere e, hep çalışan, isteyen, hedefleri olan, e, yani burada yani Kerem'i de Yunus'u da aynı şeyin içerisine katacağım. Yani hepsinin hedefleri var. E, başarılı olmak istiyorlar. Galatasaray'a katkı sağlamak istiyorlar. E, milli takımda oynamak istiyorlar. Yani bu hedefleri olması, burada gelişime açık olmaları, çalışmaları ve gerçekten çok önemli oyuncularla oynuyorlar. Bu bence çok değerli. Buradaki onların sahada oldukları oyuncular, antrenman yaptıkları oyuncular. Ben bunu hep genç oyuncularımızda söylüyorum. Biz yani e, sekiz on arası genç oyuncumuzu hep A takımla antrenmana çıkartıyoruz. E, ve onların e, kazanacakları şeyler, e, oynadıkları, antrenman yaptıkları, belki saha dışında gördükleri şeyler onlar için çok önemli, çok değerli oluyor. Bu yüzden e, Barış da aynı şekilde bir İstanbulspor maçı, bir oy-, maç oyuna sokmadım. E, ondan sonra Sivas maça girdi. Yine üst üste, e, ilk on bir üç tane oynadı. Burada da elinden gelen en iyisini yapıyor. E, daha çok onlara yardımcı olacağız. Zaten bizim işimiz, görevimiz bu. Onlara en doğrusunu gösterebilmek, en iyisini yaptırabilmek. E, oyuncularımla birlikte, e, bu, e, ekibimle birlikte oyuncularımızla, e, daha fazla çalışacağız. Daha iyisini yaptıracağız. Barış da, e, buna çok açık gerçekten. Yani antrenman bittiğinde devamlı sahada kalan ekstra çalışma yapan oyuncularımızdan biri.
Nazım Bey.
Radyo Spor Ajans Spor Nazım Türknaz.
Merhaba.
E, hocam öncelikle farklı galibiyetten dolayı tebrikler.
Teşekkür.
E, iki tane sorum var. E, birincisi, geçen haftaki Fenerbahçe galibiyetini denediğiniz e, tipik forvetsiz oyunu zaman zaman sezon içerisinde deneyecek misiniz? İkinci sorum da e, iki hafta önceki maçın sonunda demiştiniz ki Kadıköy'e lider gideriz ve lider döneriz. Şimdi ilk yarı bitti. İkinci yarı içinde e, ilk yarı lider bitirdik. İkinci yarıda lider bitireceğiz diyebilecek misiniz? Teşekkürler.
Evet, e, şimdi tabii ki yani genel olarak rakibe göre oynayan bir takım değiliz. Daha çok kendi oyunumuzu ortaya koyuyor, koyuyoruz ama e, ligin içerisinde bu tür tabii ki kararlar alınabilir. Elinizdeki oyuncuların e, durumu da önemli. Buradaki belki geçen hafta da burada e, yani Barış'ın iyi durumda olması, Berkan'ın iyi durumda olması ve e, özellikle e, saha içerisinde e, defans arkasına yapacakları koşu, o topu atacak oyuncu, yani böyle seçimlerimiz tabii ki olacak. E bunlar maçtan sonra da aynısını söyledim. Yani başarılı olduğu zaman tabii ki teknik adamın cesareti oluyor ama e, başarısız olduğunda da niye öyle oynattın diye eleştiri alıyorsunuz. Bu gayet normal. Yani ikisi de aslında olabilecek şeyler. E, Doğru yaptığınıza inandıktan sonra e, oyun içerisinde ilk on birde bu tür e, kararlar alacağız. Bugün de böyle bir aslında değişiklikler yaptık. E, maça göre, rakibe göre, oyuna göre, oynayacağımız oyuna göre e, bu tür kararlar alabiliyoruz. Ama oyuncularıma da aynısını söylüyorum. Bu takım e, başarılı olacaksa bütün oyuncularımız oynadığı takdirde, oynamaya hazır olduğu takdirde başarılı olacaktır. Burada önemli olan oyuncularımızı hazır halde tutabilmek, onları bu e, yarışın içerisinde e, katkı verebilecek şekilde tutabilmek. Yani bunun da en net örneği belki Gomis. Yani bugün de yine girdi, e, golünü attı. E, ne zaman oynasa sağ içi sağ dışı. Hep ona da kendisine söyledim. Bugün burada Galatasaray takımı birinci sıradaysa onun payı çok büyük. Oynadı, oynamadı. Hiçbir zaman bununla ilgili bir sorun yapmıyor ama girdiğinde de en iyisini yapıyor. O yüzden bütün oyuncularımdan da bunu bekliyorum. E, lig devam ettiği sürece de bütün oyuncularımıza şans vereceğiz. E, önemli bir kadro var elimde. Hepsini oynatmak istiyorum. E, İnşallah aynı çizgimizi bu şekilde devam ettirmek istiyoruz.
Nevzat Bey.
Nevzat Dindar, Milliyet. Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sezon başlarken hocam ilk yarı bittiğinde bu noktada olmayı e, planlıyor muydunuz? E, ve ikinci yarı ilk yarıdan farklı olarak ne olacak? Nasıl bir senaryo izleyeceğiz? Bir de Mata'ya ayrı bir parantez açar mısınız? Teşekkürler.
Şöyle, e, fikstüre baktığımızda fikstür şekline tabii ki herkesin e, ortak e, belki düşündüğü şey, e, belki biz de bunu zaman zaman düşündük. Çok zorlu bir fikstür, çok fazla deplasman var. E, yeni bir takımız, e, ilk on maçın altısı deplasmanda, üçü içeride, bir tane de bay haftamız vardı ilk on haftaya baktığımızda. Yani bu fikstür, e, zorlu deplasmanlar var e, ilk yarıya baktığımızda. Ya bu fikstür aslında e, zor bir fikstürdü. Ya bu fikstürü görünce tabii ki e, ilk düşünceniz tabii herkesin burada e, kafa kafaya girebilmek buraya. E, herkesin birbirine yakın olması. Bizim de e, üstte tabii ki liderlik, e, şampiyonluk her zaman hedef. Ama e, oradaki e, grubun içerisinde olmak, ilk ikinin içerisinde olmak, belki puan farklarıyla bu içerisinde olmak bizim için e, hedefti. Ama şu anda e, dört puan, bu akşama baktığımızda yedi puan öndeyiz. Hafta sonu maçlar oynanacak. Nasıl biteceğine bakacağız. E, ikinci yarı tabii ki e, fikstür olarak daha çok kendi sahamızda oynayacağız. Bu önemli. İç saha avantajımızı bu anlamda kullanmak istiyoruz. Maç oynanmadan kazan, kazanılmıyor. Bunu çok net bir şekilde biliyoruz. Yani iç sahada da oynasak ne kadar avantajınız olursa olsun. Ama e, bir gerçek ki ilk yarı fikstürümüz ikinci yarı fikstürümüze göre e, daha zordu. E, şu anda dört puan e, baktığımızda e, maçlar oynandıktan sonra belki puan farkı da açılacak bu hafta sonu. E, öndeyiz. Bu akşam için yedi puan öndeyiz. E, bunu devam ettirmek istiyoruz. Yani burada yapacağımız maç maç bakmak, e, aynı ciddiyeti sürdürmek, aynı konsantrasyonu sürdürmek, kazanma serimizi devam ettirmek. Bir şey daha, Mata ile ilgili de e, tabii ki bugün için E, düşüncemizde yani orada özellikle iç saha maçı rakibin kendi sahasında bekleyeceğini düşündük.
Matay'la ilgili.
E, geçişleri deneyeceklerini ve kendi sahasında kapalı bir savunma yapacağını düşündük. Burada da Mata'nın özellikle son pasları, anahtar pasları çok iyi atabilmesi, ceza sahası çevresinde atacağı şutlar, bunlar düşündüğümüz. Tabii ki burada hani Icardi ile onun kuracağı iletişim de çok önemli, saha içerisinde iyi anlaşan oyuncular, yani sadece konuşma anlamında değil, topa dokunma, alışveriş anlamında da çok iyi anlaşan iki oyuncu. Biraz bunu düşündük. Bugün onunla başladık. Ee, belki ilk maçı olmasına rağmen zaman zaman belki tam olarak maçın başında istediği yere gelemedi ama devamında hem iki pozisyon çok önemli bizim için, çok değerli iki gol attı. İkinci yarı daha iyi, belki daha net paslar, takımı daha yöneten oyuncuydu. Onun performansına da bugüne baktığımda memnunum. Önemli olan tabii ki skor yapması. Bir de hücumda baskıları ilk yarı çok doğru gitti. Yani Mata'nın oyun karakterinde, oyun stilinde önde baskı yok aslında. Yani bundan önceki dönemine baktığımızda, ama bugün çok iyi niyetli bir şekilde önde baskılara da çok doğru bir şekilde katıldı.
Mehmet Batuhan Bey.
Hocam Mehmet Batuhan Arı T V yüz tebrik ederim. E, maç sonunda Icardi'nin direkt soyunma odasına gittiği haberleri çıktı. Sevince katılmadan e, soyunma odasında kendisiyle herhangi bir konuşma yaptınız mı? E, gol atamadığından dolayı, hırsından dolayı olduğu konuşuldu ama herhangi bir konuşma yaptınız mı?
Ben evet olabilir. Çok net görmedim. Ben de e, çok net görmedim. Ben de kendi odama gittim. Yani sahada da durmadım. E, sahadaki şeyi çok net bir şekilde bilmiyorum. Ama e, zaten bugünün belki en önemli e, karakterlerinden biri Icardi'ydi. Yani iki golde yine büyük rol oynadı. E, gol atmasa da her zaman e, arkadaşlarına çok net pozisyonlar hazırlıyor ve takım için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bugün de doksan dakika inanılmaz bir performans verdi.
Evet, son iki soru Yakup Bey, Ayhan Bey ve bitireceğiz.
Yakup Çınar Fanatik. Hocam öncelikle tebrik ederim.
Teşekkürler.
Hiç kolay değil gerçekten. Yeni kurulan bir takım on sekiz hafta geride kaldı. Çok basit söylüyoruz belki ama ligde üst üste sekiz galibiyet, kupayı da katarsak on galibiyet. Gerçekten hiç kolay değil. Bu anlamda sizi bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Biraz başarının anahtarına değindiniz. İşte Gomis'in performansı dediniz ama, e, siz de birçok şeyi doğru yaptınız ki bu başarı geldi. E, aynı soruyu Mata'ya da sormuştum. Bu takımın sırrını siz nasıl açıklarsınız? Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle tabii ki yani bu bir sonuçta takım oyunu. Burada yöneten kişi, başında olan kişi teknik anlamda ve tesis anlamında e, benim. E, bunun yanında da başkanımız var. E, Erdem Bey, yönetim kurulumuz burada. Yani hepsi gerçekten bu takımın e, konforu için her türlü ortamı bize yaratmaya çalışıyorlar. E, birleştiricilik çok önemli tabii. Yani belki bu takımın oyuncu karakteri gerçekten çok güçlü, iyi karakterler. Ha, bu tabii transfer yaparken de bazen buna çok önem veriyorsunuz. Yani oyuncunun karakteri de çok önem kazanıyor ama buraya gelip takımı sahiplenmeleri çok önemli. Ee, bu anlamda yani yaşları ne olursa olsun, e, en gencinden en yaşlısına kadar e, ve bir kere iyi karakterlerin olduğu bir takım oyuncularına sahibim. Bu benim için bir şans. Biz de bunu yönetmeye çalışıyoruz tabii ki. Yani bunun tabii ki hem mental anlamda hem fiziksel anlamda bizim çalışmalarımız, ekibimin çalışması, benim de çok geniş bir ekibim var. Onlarla birlikte en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani tesiste bulunan herkes bu takımın mutluluğu için e, elinden geleni yapıyor. Yani bugün yine bunu e, maç sonu gördük. Yani soyunma odasına girerken bütün stafımız kapının önünde bekleyip oyuncuları tek tek alkışlıyor. Bu bile e, yakaladığımız ruhu net bir şekilde e, ortaya koyuyor. O yüzden e, şanslı bir teknik adamım. Ben de onlara e, tabii ki her zaman empati yapıyorum. Onları en iyi şekilde maçı hazırlamaya çalışıyorum. Tabii ki bizim de hatalarımız oluyor, bizim de yanlışlarımız oluyor. Yani ama e, oyuncularla önemli olan o sevgimizi, saygımızı aynı şekilde devam ettirebilmek. Dediğim gibi şanslıyım. Bu tür bir oyuncu grubuyla beraberim. Onlar da e, bizle birlikte Galatasaray'ın başarısı için gerçekten e, burayı sahipleniyorlar. Aslında yani bugün maçtan önce şu sahaya çıktığınızda, e, bu seyirciyi gördüğünüzde, e, oraya ayak bastığınızda ne kadar şanslı olduğunuzu bir net bir şekilde anlıyorsunuz. Benim için de, oyuncularım için de. O yüzden e, bundan alacağımız keyif ve bundan aldığımız mutluluk e, birçok şeye e, belki karşılaştıramayacağımız, birçok şeyle karşılaştıramayacağımız e, önemli bir olgu. O yüzden e, Galatasaray'ın değerini çok iyi biliyoruz. Oyuncularımız bunu çok iyi biliyor. Biz de hep beraber başarı için bir birlik olduk. Artık bunu söyleyebilirim.
Son soru Ayhan Bey, buyurun.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Hocam on maçlık galibiyet serisinden dolayı ben de kutluyorum sizi ama ben e, saha içi maça dair her şey konuşuldu. Transfer dönemi dün başladı. Uğur Çiftçi ile anlaştınız.
Evet.
E, ne zaman takıma katılacak? Bir de e, stoper ve forvet mevkisinde ara transfer döneminde takviye yapacak mısınız? Teşekkürler.
Şöyle, e, tabii ki transfer dönemi başladı. Burada düşündüğümüz, yani özellikle e, sol bek mevkinde yerli oyuncular üzerinden bakıyoruz. E, elimizde iki tane sol bekimiz var. E, bir tane daha oraya yerli bir oyuncu e, Türk anlamında katmak istiyoruz. Onunla ilgili birkaç adayımız vardı. Uğur da onlardan biriydi. Onunla ilgili e, görüşmem sürüyor. Tam bitmedi. E, onun yanında e, tabii ki transfer yapmak, takımı güçlendirmek istiyoruz ama bir yandan da benim için e, daha önemli olan elimizdeki oyuncuları kazanabilmek. Elimizde birçok oynatamadığımız, daha uzun süreler veremediğimiz oyuncular var. Bunları kazanmak e, benim için çok daha önem taşıyor. Yani İlk isteğim, ilk düşüncem işte transfer değil. Yani bana oyuncu lazım değil. Elimdeki oyuncuları değerlendirmek ama bunun yanında da güçlendirebileceğimiz, bizim için takımımıza uygun oyuncular bulabilirsek bu anlamda güçlendirme için de bu süreçte hareket edebiliriz. Acele edeceğimiz şu anda bir şey yok ama dediğim gibi bu süreç içerisinde daha net bir şekilde karar vereceğiz. Ama elimizde dediğim gibi birçok oynamayan oyuncu var. Onları da kazanmak istiyoruz. Bazen kendi içinizden transfer çıkartıyorsunuz. Bunlar da önemli oluyor. Yani ilk hedefim elimdeki iyi oyuncu grubuna biraz daha süre vermek ama yanında da dediğim gibi uygun bize kadro olarak hem oyuncu olarak hem kişisel olarak katkı sağlayacak bir oyuncu olursa da burada hareket edeceğiz.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür
Ee, aslında hafta başından beri anlattım oyunculara. Burada fazla geriden oyun kurmaya gerek olmadığını, daha çok topu ileri attıktan sonra ikinci topları toplayabilirsek pozisyona girebileceğimizi hafta başından beri çalıştık, anlattık. Ama ne yazık ki bir alışkanlık, bir düzen bir türlü kıramıyoruz. Kırmaya çalışıyoruz ama e, tabii ki anlattıklarımızla sahada uyguladıklarımız birbirini tutmuyor. İlk yediğimiz golde yanılmıyorsam ayakkabı değiştirirken Ruben on kişi kalmamıza karşılık yediğimiz bir gol. İçeride de söyledim ona. Sahaya sen bu sahada ısınmadın mı, niye ayakkabını değiştiriyorsun diye. Daha sonrasında kırk beşinci dakikada kırk artı, kırk beş artı iki ve kırk beş artı dört ya da beş yanılmıyorsam. İki tane geriden oyun kurarken kaptırdığımız, bir tanesi Bertu'yla bir tanesiyle Vranjes'le. Ve üç sıfırda girince zaten burada tamamen ilk yarıda maçı bitirmiş olduk. İkinci yarıda çevirebilir miydik, çeviremez miydik? Ama ilk yarıya nazaran daha doğru bir oyun. Ama tabii ki iş işten geçtikten sonra neticesinde yenildik. Ee, anlatacak, konuşacak çok şey var ama olmuşun arkasından konuşmak çok kolaydır. Bahane de üretebilirsiniz ama dediğim gibi şu an e, bay haftasına girdik biz kendi takımımız adına. Transferlerle yapabilirsek işleri düzeltmeye çalışacağız. Sezon sonuna kadar da ligde kalmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ama tabii ki değiştirmemiz gereken, farkına varmamız gereken ve de tek bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin düşüncesiyle değil, bütün herkesin düşüncesiyle bir adım ileriye, bir sonrasını hedeflemeye hareket etmemiz, düşünmemiz ve yapmamız gerekiyor.
Sorumuz var. Buyurun.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Hocam birçok Anadolu kulübünde ciddi mali sıkıntılar var.
Hı hı.
Konuştuğumuzda oyuncularla, yöneticilerle. Hatayspor'un bu konudaki durumu nasıl? Eğer bir mali sıkıntı varsa bu tablo, olumsuz tablo oyuncuları etkiliyor mu?
Şimdi şöyle, e, antrenman, dün antrenman çıkmadan önce bir arkadaşımız yazmış. Transfer tahtası kapandı diye.
Sonra aynı arkadaş bugün bir daha yazmış. Transfer tahtası açıldı diye. Ee, tabii ki her kulübün kendince sorunları var. Yok diyemezsiniz. Çünkü bu Türkiye'nin sorunu aslında, kulüplerin değil. Türkiye'nin sorunu. E, Türkiye'nin sorunu da sadece Hatay'a değil. Türk futbolunun sorunu daha doğrusu, Türkiye'nin demeyeyim. Türk futbolunun sadece sorunu da Hatay'da değil. Her yerde bu sorun var. Konuşulacak çok şey var ama konuşamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz. E, neticesinde evet sıkıntılar var ama sıkıntıları ben burada söyleyerek değil de nasıl daha iyi yaparızı konuşarak, karşılıklı dertleşerek, anlatarak tabii ki tartışmalar olacak. Tabii ki anlaşmazsızlıklar olacak ama niyet, niyetinizin ne olduğunu karşı taraf siz bilirsiniz. Sadece bu Hatay için söylemiyorum, her yer için söylüyorum. Bence sıkıntıları daha çabuk atlatırsınız gibi geliyor ama ne yazık ki sıkıntılar var.
Buyurun.
Lig Radyo Erke Tümer hocam, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ee, son karşılaşmalarda kanat ortalarından yaptığınız hücumlarda ciddi bir istatistik problemi var. Daha doğrusu isabet problemi var. Bunun sebebi sizce kanat oyuncularının formsuzluğu mu yoksa Bertuğ'un son haftalarda topla buluştuğunda yaptığı tercih hatalarında kaynaklanıyor mu?
Şöyle daha çok geçiş oynamaya çalışan bir takımız. Kenar ortalarını fazla düşünmüyoruz zaten. Ama yakaladığımızda da bence kenar ortalarını değerlendirmektense bence yakaladığımız pozisyonlarda geçiş oyununda kazandığımız pozisyonlara bugün de mesela yetersiz vuruşlar, şiddetsiz vuruşlar yapıyoruz. Bu sadece bu maç özel değil. Bugün de iki üç tane Sabah'ıyla iki üç tane, iki tane, bir tane iki tane Sabah'ıyla iki üç tane de Ayıp'la yakaladığımız pozisyon var. Ee, ceza sahası içindeki vuruşlarımızın bence eksikliği çok fazla. Kenar ortalarını ben senin gibi düşünmüyorum. Çünkü kenar ortası oynayan bir takım değiliz. Daha çok kazandığın toplarla geçiş oyunu oynamaya çalışan bir takımız. Ama dediğin gibi e, sana göre oyunda kenar ortalar gibi gözüken pozisyonlar da oluyor. Ama bunda da e, sadece kenar ortaları değil, bence ceza sahası içinde bitiriciliğimiz anlamında bence sıkıntı çekiyoruz. E, onu düzeltmemiz gerekiyor. Kiaz'a karşılığında yediğimiz gol sayısı çok fazla. E, bunu da düzeltmemiz gerekiyor. Ama yediğimiz gollere bakıldığında ben geldikten sonra genelde hep bizim kendimiz çıkarken kaptırdığımız pozisyonlardan veya hatalardan sonuçlanan goller olduğunu düşünüyorum. Kendi takımımı veya kendimi analiz ettiğimde. Ama dediğim gibi her takımın hemen hemen aşağı yukarı bu, bu, bu sıralarda, sıralamadaki sorunları aynı. Dediğim gibi çalışacağız, çabalayacağız. Ee, bir adım ileri gitmeye, bu sezon ligi inşallah sıkıntısız bitirmeye. Ondan sonra da eğer burada kalırsak gelecekte planları çok iyi bir şekilde yapmaya. Çünkü futbol aslında planladığınız zaman, doğru taşları koyduğunuz zaman çok paralara gerek olmadığını ya da çok büyük ücretlerle gereksiz oyuncuların alınması gerekmediğini gösteriyor bana. İnşallah da ben de hocalık hayatımda becerebilirsem, Yani beceremezsem zaten bir şey yok ama becerebilirsem elimden geldiği kadar futbolcunun takıma faydası olacağını, maddiyattan çok maneviyatı, yani bu ne demek? Takım oyuncusu, takımı için oynamaya çalışan oyuncuları tercih etmeyi düşünüyorum. İnşallah da Allah bana bu yolda bunu nasip eder.
Başka sorumuz var mı? Buyurun.
Hocam Mehmet Batuhan Ağır T V yüz. E, uzun yıllar rakip olarak oynadınız. Bugün de maçtan önce sarıldınız. E, Muslera'nın performansını soracaktım ilerleyen yaşına rağmen. Bir de şampiyonluk yolunda tecrübeli kalecinin öneminden biraz söz edebilir misiniz?
Şimdi evet, ben Muslera'yı çok seviyorum. Şampiyonluk yarışında bence her oyuncunun, sadece Muslera değil, her bir bireyin, her bir camianın önemi var. Ama bunlar şu an benim konularım değil. Benim konum bu taraf. Ben kendi derdime düşmüşüm. O yüzden <laughs> kendi derdimle uğraşıyorum şu an.
Başka sorumuz?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kolay gelsin.